Ultim hazır.
You smell something? Yeah, you.
Bana avcı derler. Üçü tamam. Temiz. İşi bitti. Tam isabet.
Spike. Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Bana avcı derler. Tamam. Görüş sağlıyorum. Buldum.
Derin lan yat aşağı.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Oğlum 160 yemişim lan.
O da yukarıda.
Can var mı?
Tertemiz.
Biri işaretlendi.
Baksanıza baksanıza şuraya bak.
Elimle koymuş gibi. Yakala. Dolduruyorum.
Nice.
Abi ben dedim ama burada bok gibi bekleyeceğim diye öyle öldürdüm adamları. Silahım yok, ben koşarken vuramıyorum şerifleri. Durarken zaten vuramıyorum ama.
Koşarken zaten vuramazsın.
Bu oyunda koşarak vurma kimseye artık zaten. Artık anlatamıyorum herhalde, kafayı yiyeceğim artık.
Zaten normalde normal durarak da vuramıyorum.
Hasta Herkes hasta ya.
Sakin ol amına.
Alo. Spike alın. Ben kaçar.
Tara.
Ya ben damage yedim amına koyayım. Ben damage yedim ya.
Kaldıracak arkadaşını, kaldıracak.
Yok edemezsin.
Kaçabileceğini sandın evladı.
Ortada düşman var. Şurada. Geri bas.
Ne oluyor amına koyayım?
Çok oku.
O bozuyor mu?
Oluyor.
Bir düşman kaldı.
Of çok oynadı be.
Ne? Ne?
Vursana amına koyayım. Sattın onu.
Alper'e yazar böyle.
Bana yazar.
Aga Alper'e ağır yazar.
Kick kick yazıyor.
Amına koyayım.
Çözemeyecek sandım.
Tamam oğlum.
Spike ortada düştü.
Alper sende solunda solunda.
Sen de.
Ultim hazır.
Mit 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 mit.
Kaldı.
Şurada.
Diğeri de orada, diğeri de orada. Oğlum harika lan.
Aaaa, çıldırttınız beni.
Helal.
Bravo.
Oğlum Yemin ederim bir sağlı bir sollu öyle bir korudunuz ki birbirimizi.
Düşman yakın. Dikkat.
Yemin ederim 30. Atayı araya aldı.
Kaldıracağım birinizi de. İkiniz de çok
Ceren orada lan.
Bravo.
arkadasınız. En köşede biri.
Bizi boş ver, bizi boş ver. Adamların hepsi orada zaten.
Bıktım ya. Amına
Abi bu ne ya? Allah'ın sözü bu ne ya amına koyayım.
Sıkıntı yok.
Ben duyuyorum
Kaldır ya.
2 ve 2.
Kaldır birini ya. Acıma kaldır ama.
Bitmiştir bence. 2 ve 1'iz. Allah! Benim ultim var canım.
Sağında.
Geldi geldi.
Jet 107. Jet öldürürsün.
Benim şey var ya, silah Alper Vandal var yerde.
Yok yok geçti geçti sola sağa geçti.
Buradan gelecek o, buradan gelecek o.
Ne yapayım, ne yapayım? Oğlum beni tek bırakmışsınız.
Olsun.
Spike bende ya.
Tamam gel gel. Birlikteyiz.
Bit, Hemen hemen.
Bitte nerede?
Sol taraf.
Nerede birlikteydim?
Tamam. Hatta kendini sikiyordu.
Nerede o zaman? Sattım onu.
Ben.
Arkadan kişi geliyor. Aynen.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Alper.
Market yakın.
Alper insan değil.
Gösterme gösterme. Geldi.
Mid'den mi geliyorlar?
Aynen.
Mid veriyor, yan geliyor bir de.
Böyle sikilir adam, böyle sikilir.
Alper buraya oynar. Alper oynar buraya. Alper oynar buraya.
15 sene olması belki de.
Oynar.
Oy.
Öldü o.
Çözdü ama. Adam adam.
Helal be. Dedim sana alır.
Gel. Buraya gel.
Slide'a giremedim.
Ceren koy şuraya.
Oha!
And I have a shotgun. <laughs> Let me prove it.
Oha.
Aa vurdu lan. Vurdu lan. Vurdu. Çok ekstra vuruyor ya. Ben göstermemiş olmama rağmen bana çok ekstra vurdu ya.
Kerem ben ata Big Three'ye bak 0 kill amına.
Yine
Tepede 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 tepede.
Tetikleme lan kafası hemen.
Basınca tetikler.
Ah. Helal.
Orada. Ya mid duyuyorum ya şey duyuyorum, anlayamadım.
Aynen arkan duyuyorum, arkan duyuyorum. Aynen.
Aynen orası.
Of.
Ay.
Alper çok güzeldi. Hadi FF verelim.
Ne konuştun?
Ben yedim hepsini.
Tamam dur 2 dakika geleyim sana.
Aa,
Aa düştü.
Geliyor Reyna.
Değil mi?
Tamam. Çok iyisin.
Alper'e gidiyorum.
Bir tane daha mid var Alper. Benim
Arkandan iki kişi.
Hadi.
Çok iyisin Alper.
Abartma amına koyayım.
Benim buraya gelmeye çalış. Çok iyi bakıyorum ben arkada.
Biri orada.
Abi.
Şey nerede? Diğeri nerede?
Biri Ceren'de, diğerini bilmiyoruz.
Ya amına. <laughs>
Salak base'de ulti atıyor amına koyayım. İşsize bak.
Ben görebiliyorum, ben çözerim.
Herkese-
Çok iyisin. Diğeri de bence oradan gelecek Alper, diğeri de bence.
Ben kendimi feda ederim. Çözerken ben bakarım.
Geliyor. Geliyor. hatta.
Side tarafı.
Çok güzel yerdeyim ben. Çok güzel görürüm onu ben.
Evet ben de iyi yerde.
Harikasın.
Hayır ya, hayır ya. Helal.
Var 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 var.
Helal.
Onu yapma Testo lan, yapma onu ya.
Arkadaşın da kaldı. Oradan geliyor abi iki tane.
Aynen ikisi Mert'te oradan gelecek.
Ah.
Biri arkanda.
Oha nasıl kör olmadı?
Oo.
Aa.
Geldi.
Geldi bile.
Uy. Uy.
Oy.
Ah. Hadi.
Hadi be.
Ace gitti bir de. Ace
Ace mi atıyordun?
Of çok iyiydi.
He.
Ace atıyor musun?
Ananı sikeyim.
Geldim. Ah! Oha!
Çok iyi, çok iyi. Bir tane kör atıyorum.
Yaparsınız.
Öldü. Mid.
Allah benim belamı versin ya.
A gidiyorlar, A gidiyorlar.
Bravo Alper.
Ne alaka? A2.
Ofu. Silah al, silah.
Spike bende, Spike bende.
Çok iyi abi, sende bir tane daha var. Cypher'da abi.
Bravo Alpi. Alpi ne yapıyorsun? Alpi ne yapıyorsun?
Yok ki.
Dönebilirler.
Ay.
Bir de burada diğeri de.
Yok o da orada, o da orada, o da orada. Geliyoruz.
Bekle lan.
Ah be. Erkek işi orada kapatsaydım.
Recon'u bekle.
<laughs> Adam çaresiz.
Kolay
Benden bir sik olmaz ya.
Şu derler.
Esat sana geliyorum. Bana bir can ver hayrına ya. Esat hayrına ya.
Nerede var? Nerede var?
Burada. İkisi de burada.
Bekle.
Lan buradaymış, ananı sikeyim.
Oğlum adam şöyle.
He?
Bakma, bakma, bakma. Esadım bakma.
<laughs> Hangi salak o? Alper'miş.